Merhabalar efendim, hoş geldiniz, sefa geldiniz, mutlu, sağlıklı günler. Milli maç yaklaşık yirmi on yedi, <clears throat> tabii Türkiye saatiyle şu anda yirmi bir on yedi, yaklaşık kırk üç dakika sonra başlayacak. Ondan öncesi bir video, çabuk çabuk bir video yapalım dedim. Güncel konulardan çok, e, özellikle bugün tabii milli heyecan, e, milyonların, e, inşallah iyi bir sonuçla biterse milyonlar milli takımımızla, kalplerimiz, her şeyimizle milli takımımızın yanındayız. <clears throat> E, on biri şurada hemen SofaScore'dan yanında görüyorum, açıyorum. Mert Günok'la başlıyor. Mert Müldür, Merih Demiral, Abdülkerim Bardakçı, Ferdi Kadıoğlu geri dörtlü. Orta saha Kaan Ayhan, İsmail Yüksek önlerinde. On, onların önünde üç kişi. Arda sağda, solda Kenan Yıldız, ortada on numara Orkun Kökçü, ileride Barış Alper Yılmaz tertibiyle başlıyor. Ee, sevgili hocamız Montella. Ee, milli takımımıza ve kendisine başarılar. İnşallah bu akşam <clears throat> rakip de rakibimiz de belli oldu. Hollanda. Hollanda'yı tutan bir Alman hakem gördük tabii ki. Ee, tabii maç üç sıfır bitmiş sonra iki sıfırdan sonra kapattım. Zaten ilk yarıyı da seyretmemiştim. Şöyle bir pozisyon gördüm sadece eve geldikten sonra. Maçı seyretmedim. <clears throat> Ayağınla normal nizami topu alıyor. Ee, Rumen oyuncu atağı kesiyor. Sonucunu beklemeden atağı kesiyor. Gol olabilirdi bir bir. Neyse, büyük olasılıkla, olasılıkla değil. Hani ağzımdan böyle çıkıyor. İnşallah öyle olur. Rakibimiz diyorum. Sanki geçmiş gibi. Rakibimiz Hollanda olacak. Kavga gürültü gidecek burada. <laughs> Yok yok. Ee, yani e, inşallah e, temennimiz milli takım bu akşam e, Avusturya'yı eler ve çeyrek finalde rakibimiz, aslında şöyle baktığımız zaman çeyrek finalde rakibimiz Hollanda olmuş olacak. <clears throat> Çok da zor yani finale gitmek, yani bizim e, final ağacında <clears throat> bizim rakibimiz bundan sonra Hollanda, ondan sonra da İngiltere şey galibi belli olacak galiba. İngiltere, İsviçre. Ben orada e, tabii paldır küldür bazı takımlar böyle şanslı. E, İngiltere'nin işte dün Slovakya'yı <coughs> Elediği gibi böyle şanslı giderse İsviçre normalde yenmesi lazım İngiltere'yi. Oradan yani var ya aslında biraz milli takımımız asılsa, e, iyi konsantre olsa hani bir Yunanistan'ın iki bin dörtte elde ettiği başarıyı elde etmemesi işten bile değil. Bakalım göreceğiz. Şimdi şöyle hemen Trabzonspor'a gelelim. İnşallah dediğim gibi milli takımımız bu akşam e, Avusturya'yı yener ve e, Hollanda'nın rakibi olur. <clears throat> Tabi bu ara e, en son e, kap bildirimi oldu. Nwakaeme ile ilgili çok para. Yazık. Hakikaten çok para. E, maalesef bu paraları veriyoruz. Ondan sonra da e, kulüp niye battı? Kulübün borcu niye böyle oldu? Yani ben Nwakaeme'ye de şaşırıyorum. Gitmişsin, paranı kazanmışsın. Yıllar yılı dört beş yıl Trabzonspor'da oynamışsın. Yine para kazanmışsın. <clears throat> Bu imza parası beş yüz bin euro ne ya? Bir de Trabzonspor e, yönetimimiz maalesef bu bir milyon beş yüz, bir milyon beş yüz yetmiş beş bin rakamıyla, euro rakamıyla resmen bir kontrat yapılmış. Oradan çıkamıyorlar. <laughs> Oradan bir çıkış yok nedense. E, <clears throat> bunu belirtelim. Yani benim için e, Nwakaeme'ye verilen para e, çok. E, yani ben bir, bir buçuk arasında bir ba-, e, mil-, bir buçuk milyon e, bandında bir rakam bekliyordum. Fakat bir de imza parası geldi. <clears throat> Hani, e, Nwakaeme yönetime bıraktım. Şu bu dedi galiba ilk gelmesinde mi? E, yani uygun şartlarda anlaşacağız. Çok uçuk bir rakam oldu. İki, e, şu dikkatimi çekti. Bu milli takımda da var. İkisine bağlantılı yapalım. Mesela ben <clears throat> işte plan, proje, organizasyon, bunlar hepsi e, bunun yani kapısına çıkıyor. Organizasyon. Milli takım mesela e, böyle bir e, organizasyonda Avrupa Şampiyonası'nda işte bu oradan ürünlerle ilgili Trabzonspor'a da diyeceğim. Ya abi ben neden milli takımın e, bir store'una çok kolay ulaşamıyorum? Bir e, ürününü alamıyorum. İcabında Almanya, hani bizim e, Türklerin <laughs> ikinci şeyi gibi yani neredeyse vatan olmuş bir sürü beş altı milyon gurbetçinin yaşadığı bir ülkede ya en azından böyle bir organizasyonda e, orada bir standın mı olur, bir store'un mu olur, böyle geçici olarak yaparsın. Millet de milli takımın formasına, ürünlerine ulaşır. Buradan Trabzonspor'a şöyle bağlayacağım. Ya formalar çıkmış. Ben anlıyorum formalar satılsın diye. Ben daha çok bu tarz spor, yani e, bir Trabzonspor'un seyahat ürünü, polosu veya ne bileyim işte pamuk olan veya antrenman ürünü. Bunlara daha çok e, mesela benim ilgim alakam var. E, mesela burada da aldığım zaman işte atıyorum bir takımın ürünü polo ya da bu tarz lifestyle yani e, seyahat ürünü şu bu, bunlara e, daha çok e, ilgim var, alakam var. E, Trabzonspor e, forma tanıtımı yaptı. E, hala sitede Trabzonspor'un Diğer ürünlerini göremiyoruz. E, giderken e, işte seyahatte Macaristan kampına giderken e, oyuncuların üzerinde hasbelkader öyle görebildik. E, bunlar sıkıntı. Bunlar Trabzonspor'a gelir getiren şeyler. Bunlar zamanında, bunda Avrupa, bunu Avrupa'da kulüpler zamanında e, ikisini bir arada e, forma tanıtımı, lansmanı sonrası bunlara da e, önem veriyor ve yapıyor. E, onun için e, bu da bir eksik olarak görüyorum. Bunu bir an önce e, Trabzonspor'un halletmesi gerekiyor. Bu arada e, onlarla ilgili hiçbir şey söylemedim. E, tabii Egemen olayı, çok Egemen ve Mustafa Sarp gitti. E, bu da e, <clears throat> soru işaretli bir şey. Niye böyle şeyler oluyor? E, anlaşılmaz. Egemen'in bu gel, ikinci gelip gitmesi. Bu da ilginç. Bunları söyledikten sonra tabii bu arada Romanya'nın elenmesi, e, Draguş'un dönmesi demek. Bu arada e, dün de Slovakya'nın elenmesiyle beraber e, Vavro tarzı oyunculara da e, Avrupa Şampiyonası'ndan elenen e, ülkelerin oyuncularına da ilgi alaka e, çabucak e, transferlerle ilgili e, işlemlerde e, yapılmaya e, başlanma imkanı veriyor. E, ne derse desin Draguş menajeri demişiz. Egemen Mustafa Sarp konusu. Menajerler kaleci yine. Neyse onu geç. Evet. <clears throat> Milli takımımıza onun için şöyle kısa bir video yapayım dedim. Öyle bugün bir isim geçti ama bir transfer haberi e, yavaş yavaş artık e, netleşmeye başlayacak da. Şey, Avrupa Şampiyonası'nda e, çeyrek finaller gelmeye başladı. Zaten büyük takımlar yavaş yavaş kalıyor. <clears throat> Dediğimiz gibi artık bundan sonra Ajax belde Dusan Tadic al drie keer met verzoek om terug te keren. Aa, bu da tam karşıma şimdi düştü Hollanda sitesine. Ajax e, Tadic'e Tadic'i aramış. E, üç kere ricada bulunmuş geri gel diye. Böyle de kapatalım Fenerbahçeliler, Fenerbahçe ile Fenerbahçelilere kötü haberimiz var diyelim. <laughs> Neyse. Klaasen'a da bize mi? Klaasen ne diyor? Vertrek alweer bij de binnenlands transfer voor zo'n... Ha, oradan da gidiyormuş. Evet. Klaasen. Başka bir şey var mıydı? Cihan Çanak bir önceki videoda söyledik. Yatırım transferi. Ha, bu arada evet. Ha, bu bunda şeyi unuttum. Asıl ha, İsviçre'den onu unuttum. Mesela seni e, seni İsviçre şeyi yendi. Kimi yendi ya? İtalya'yı yendi. Orada ilgimi ilk beş dakikada gol atıp asist yaptığı için ilk beş dakikada biri ilgimi çekti. Vargas.
doksan sekiz doğumlu. Seneye zaten müthiş kontratlardan çıkılıyor. Visca bitiyor. otuz beş yaş oluyor. E, Orsic zaten kırk maçı dolduramazsa o da gider. E, yani e, bugün sol ayaklı e, Cihan Çanak e, hatta bu sene belki yedekten aynı Yusuf Sarı gibi sağ açık oynayabilir. Visca'yı belki yedekleyebilir yani veya oynar çok formda olursa. Ama büyük olasılıkla e, Vargas mesela seneye kesinlikle doksan sekiz doğumlu Augsburg'da oynuyor. Augsburg'da. Ben bu sene bile düşünürdüm. O önerimi de e, videonun sonunda söyleyip maçımıza da bunu yükleyemeyiz herhalde. Bir bakarız. Ne yaparız? Sürçülisan ettiysek affola. E, kanalımıza e, abone olmak e, bedava. Olursanız sevinirim. E, yani bir e, beğeni atmak, like, bunların hepsi bedava. İnşallah videolarımızı beğenirseniz, bildirimlerinizi de açarsanız memnun olurum. Allah'a emanet olun sevgili futbol severler.